Şeyi bak.
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor.
Ecevit'i iyi dinle. Rahmetli Ecevit'i o zaman da biz ancak çocuğuz, anca içiyorduk. Fakir ekmeği, zengin ekmeği, millet kuyrukta, tövbeler olsun. Şu kriz onun 10 katı var.
Şu anda Hüseyin abinin oraya geldik. Bize kestane balı tamamen doğal ve organik. Şu balı bir göster, bir görsünler. İstanbullular bu balı anca rüyalarında görürler. İşte onu yapan da şu değerli abimiz. Bak bize fırında somun ekmek yaptı.
Helal olsun.
Tamamen her şeyimiz doğal. Bunu İstanbul halkına biz niye diyoruz? Diyoruz ki bu baldan bal alın. Bu balı yiyen şeker hastalığına, kansere, hepsine iyi.
Ya bal, hakiki ilaç zaten baldır. Ben sana söyleyeyim. Şöyle bir şey, iyi dinle. Doktorların piri Lokman Hekim gerçek olarak o zaman da otlar, çiçekler Lokman Hekim'den konuşuyor. Sen şimdi gidiyorsun, benim midem yanıyor diyen var ya, ot diye ki ben çağırayım diye. Birinin başı ağrısa şu ot çağırayım diye otlardan şu andaki, o zamandan bu zamana yapılan tarihteki ki ilaçlar otlardan, çiçeklerden, fabrikadan çıkıyor. Ve veterinerde olan, eczanelerde olan. Mübarek arı da gidiyor, bunu çiçeğin tam özünü emiyor. Fabrikaya girmeden en iyisini alıyor. Bak.
Senin bu arılar tamamen kekik otu değil mi bu bal?
Kekik otu, evet.
Bu şey kestane. Hakiki kestane.
Ha, kestane balı.
Ha, hakiki kestane Bak tadına bak.
Bakalım.
İyi bak.
Kestane balı. Bakın şu bala bakın bir. Bak. Şeker balı olsa böyle iplik gibi sünmez. Bismillah.
Yakar.
Bal baldır. Benden bak adam Samsun'da benden bal alıyor Cemalettin. 32 kilo bal aldı bu sene. Her sene benden 25-30 kilo bal alıyor Hüseyin abi. Her yerden dedi, bal aldım dedi.
Her
Senin balın tutmuyor dedi. Bana yeniye dedi alt yerine 30 kilo bal alacaksın abi. Ben dedim ki abi olursa olmasa.
Her senekinden biraz daha sert değil mi bu sene?
Şimdi bu malın şu özelliği var. Boğazlarında iltihap olan kişiler bu balı yediği zaman tamamen orayı kurutuyor.
Aynen. Öksürük, karın ağrısını.
Mide yaraları olanlar bu balı yiyecek. Bu balı almak için de önce bana ulaşacaklar. Biz adresi vereceğiz.
Benim balım adam da göstersin. Hangi ama sokakta gezene değil.
İsterse tahlil yaptırsın. Hiç önemli değil.
Ha, tahlil yaptır.
Bak, evet.
Benim balım hakiki baldır.
Doğanın balı görüyor musun?
Biz herhangi bir ücret de almıyoruz göndermek için. Nakliye parası da Hüseyin abime ait. Nakliye parası dediğinde şudur. Zaten koyacak. Alan adam zaten bunu gönderecek. Ama şu tadı tatmalarını istiyorum.
Bir de şunu söyleyeyim Cemalettin. Anzer balı diyorlar ya. Tahlil yapmışlar. Salıpazarı bizim bu yörenin var vallahi buraya geçmiş. Ondan daha fazlaymış. Şu anda ben de o tarafı var. Salıpazarı şu anda bal ormanı diyetten geçiyor. Hesap et. Bal ormanı diye geçiyor. Heh. Salıpazarı birinci Karadeniz bölgesinde.
Anladım.
Salıpazarı balı.
Bu şimdi bal çarpmaları falan oluyor yani deli bal falan. Bu bana şimdi yolda giderken beni hasta edip şey yapmaz değil mi? Uyutmaz. Yani çok girsem.
Yok yok, deli yoktu bunda.
Çok girsem.
Yok değil bunda şimdi kendi karışığı yoktu tahminen. Yok yok, öyle bir yapmaz.